Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun buyurmuş, her zaman hayrı ve iyiliği dile getirmemizi istemiştir. O, insanları rahatsız edecek şekilde yüksek sesle konuşmamıştır. Muhatabının sözünü kesmemiştir. Yapamayacağı bir sözü vermemiş, verdiği sözü ise mutlaka zamanında yerine getirmiştir. Başkalarının evini gözetlemeyi, konuşmalara kulak kabartmayı, insanların mahrem hallerini araştırmayı şiddetle yasaklamıştır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zaman geçim ehli olmuş, bizlere de şu tavsiyede bulunmuştur: Mümin cana yakındır. İnsanlarla iyi geçinemeyen, kendisiyle de iyi geçinilemeyen kimsede hayır yoktur.